İyi haberdir. Size pazartesi günü bir haber göstermiştim ya. Kalp nakledilmezse çok sınırlı günü var. Kalp nakli gerekiyor, kalp bulunması gerekiyor. 11 yaşında bir çocuğun Deha İdil'in ayağa kalkması gerekiyor diye. Süre daralıyor ama hala kalbe ihtiyaç var. Bulunamadı uygun kalp. Bir kez daha buradan söyleyelim. Organ bağışı hayat kurtarıyor ve bekleyen çok insan var. Reha İdil'e 11 yaşındaki çocuğumuza AB pozitif ya da 0 pozitif bir donörden alınacak kalp gerekli. 11 yaşında bir çocuğu kurtarabiliriz. Onu söyleyelim. Hastanelerde dolaşmayı sürdürelim. İyi haberler için dolaşacağız. Mavi melekleri göstereceğim size. Onlar 31 yıldır bir araya geliyorlar. Öyle altın günü, dolar günü, kek, sigara böreği günü vesaire yapacaklarına 31 yıldır bir araya geliyor. Çoğu da ev hanımı. Okmeydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi Onkoloji bölümüne gidiyorlar. Oradaki hastalara moral veriyorlar. Bir ihtiyaçları var mı yok mu onu soruyorlar. Kendilerine de mavi melekler diyorlar.
Çünkü hastalarımıza götürüyoruz. Çok acıkan varsa dayanamayız. Buyurun. Çayımız geliyor ama hastalarımızın yanına gelin. Buyurun gelin.
Her şey çok güzel olacak.
Daha istiyor musunuz?
İki gün gelmeyince moralimiz bozuk oluyor.
Cumartesi pazar giriyor araya.
Bize tatil ver. Her zaman görmek istiyoruz. Önce kapıyı açtığı anda sanki melek geldi içimize konuyor.
Meleklerimizden çok memnunuz. Her gün halimizi hatırımızı soruyorlar, dolaşıyorlar tek tek odalarımızı. Her gün yani bu koca hastaneye simit, su, çay her şey yetiştiriliyor yani. Her
31 yıl önce hemşire Mükerrem Arı'nın önderliğinde kurulmuş Mavi Melekler sayıları her geçen gün artıyor. Onkoloji bölümünde tedavi gören hastalara da moral aşılıyorlar.
Gidiyoruz, hastaların hatırını soruyoruz. Ne istediklerini soruyoruz. Bir eksikleri var mı onları soruyoruz. Maddi bir şey yapamıyorum daha doğrusu. Ama manevi yapmaya çalışıyorum. Mutlu oluyorum hastaları gezmezsem haftada bir gün rahat edemiyorum çocuğum.
Ben de aynı hastalığı yaşadım, kemoterapiler gördüm. Sizin geçtiğiniz evrelerden geçtim ve şimdi çok iyiyim. 22 senedir de burada hizmet veriyorum. Sizler de iyileşip bizlerin arasına katılacaksınız diye onları morallendirmeye çalışıyorum.
İşte gerçek melekler onlar. Çok teşekkür ederiz herkes adına. Bizim mavi melekleri gördünüz. Bir de dünyanın podyum melekleri.